Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ve pratik bir şekilde lahana sarmasını nasıl yapabilirsiniz? Bununla ilgili video çekmek istedim ve bunu yayınlıyorum. Sizlere ilk olarak lahana sarmamın iç harcını hazırlayarak videoma başlıyorum arkadaşlar. Kıymalı iç hazırlıyorum ben. Bunun için yarım kilo orta yağlı kıymamı, yarım çay bardağı ince köftelik bulgurumu, bir çay bardağı pirincimi, üç tane ince ince doğramış olduğum kuru soğanımı ve baharatlarımı ilave ettim. Biraz su ilave ederek bir kaşık da salça ekledim. İç harcımı yoğurarak hazır hale getiriyorum. Kıymalı yapmak istemeyenler iç harcını sadece pirinçle de yapabilirler arkadaşlar. Bu tamamen zevkinize göre değişkenlik gösterebilir. Lahanalarımı ben sonbaharda haşlayarak dipfrizin içine almıştım. Bu şekilde yapraklarını haşladım. Bir poşete koyarak dondurucuma attım. Şimdi bir gece önceden dondurucudan çıkardım, suyunu süzdürdüm ve lahanalarım sarmaya hazır hale geldiler. Lahanalarınızı sizler de sonbaharda haşlayarak dondurucunuza koyarsanız kış içinde istediğiniz zaman geceden çıkartarak ertesi gün sarabilirsiniz arkadaşlar. Böylece evin içinde lahana haşlanmasının kokusu olmamış olacak. Ben bu şekilde dört beş poşet lahanamı dondurucuma attım ve böyle canımız istediği zaman çıkartıp sarabiliyoruz. Lahanalarımı gördüğünüz gibi bıçakla ortasındaki damarlı kısmını alıyorum. Sonra kalan kısımları da böyle parça parça bölüyorum. Bu şekilde sarması çok kolay. Damarlı kısımları içe gelecek şekilde arkadaşlar. İç harcımdan biraz koyuyorum. Sağ ve sol taraftan içe doğru lahana yapraklarımı katlıyorum ve yuvarlayarak sarmamı tamamlıyorum. Böyle yaptığınız zaman lahana sarması açılmayacak, pişerken dağılmayacak ve çok pratik bir şekilde sarması oluyor. Hızlandırılmış olarak sizlere yeniden göstermek istiyorum. Tüm yaprağı önüme aldım arkadaşlar. Ortasındaki büyük damarlı kısmı bıçakla çıkardıktan sonra gördüğünüz gibi büyük parçalara ayırıyorum ve sonra hazırladığım iç harcı geniş kısımlarına koyarak iki tarafından katlayarak sarmalarımı hazır hale getiriyorum. Düdüklü tenceremin altına ben biraz yağ ve salça kavurarak üstüne su dökmüştüm. Sarmalarımı onun üstüne sardım. Şimdi üstüne birazcık daha su ilave edeceğim arkadaşlar. Çok fazla değil, sadece sarmaların üstüne hafifçe geçecek şekilde olması yeterli olur. Şimdi üstüne benim sarma aparatım var. Onu koyuyorum. Eğer böyle bir aparatınız yoksa porselen tabakla kapatabilirsiniz. Düdüklümün ağzını kapatacağım ve düdük ötmeye başladıktan sonra on beş dakika sonra kapatıp servis tabağımın içine aldım bile ben arkadaşlar. Lahana sarmalarım çok güzel pişti. Şimdi üstüne bolca limon sıkıyorum. Biz lahana sarmasını limonsuz yemiyoruz. Bilmiyorum Türkiye'nin her yerinde böyle mi ama lahana sarması limonsuz Konya'da asla yenilmez.
Lahanalarım yemeğe hazır hale geldi arkadaşlar. Umarım vermiş olduğum teknikten sizler de faydalanırsınız. Gerçekten çok güzel. Sarması keyifli oluyor. Lahana sarmasından hiç korkmayın. Açılmayan, dağılmayan lahana sarmalarınız için bu tarifi mutlaka uygulayın. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, paylaştığım videolarımı beğenerek yorum yazmayı lütfen unutmayın.